Beni emretmişsiniz komutanım.
Filmciler ne alemde?
Bildiğiniz gibi komutanım, çekiyorlar işte bir şeyler.
Güya iki haftada bitirip gideceklerdi ya. Sıkıldım artık. İşi gücü bıraktık, Yeşilçamcı olduk yahu.
Haklısınız komutanım.
Neyse. Kazasız belasız şu işi de bitiririz inşallah. Adam eksik falan diyorlardı.
Elimizde ne kadar asker varsa hepsini gönderdik komutanım. Nöbetler bile şaştı vallahi.
İzinleri izinleri kaldırın. Bu hafta sonu bitsin artık şu film işi ya.
Emredersiniz komutanım.
Aranız düzelmiş bakıyorum.
Kısmen.
Alın hadi. Aa, bu kim?
Naci Tosun, bizim Tosun Paşa. <laughs> Senin ne işin var lan burada?
Papatya topladım. Çiğdem Üsteğmen'e vereceğim.
Ay!
<laughs> Ver bana ver.
Abi. Abi kız bu.
Bravo. Bak sen şimdi başçavuşa görünmeden görev yerine git Tosun, hadi. Hadi yerine git.
Aa, niye öyle yapıyorsun? Çok tatlıydı.
Hadi oğlum, başçavuş görecek, çabuk ol. Al. Papatya ya.
Ferit! Ferit! Abicim gel. İşimiz var, gel.
Ah, izin işini halletti galiba, görüşürüz. Oldu mu izinler?
Sen önce kızdan haber ver abicim.
Ee, ayıp ettim be Toprak. Sen izinleri yaz, gerisini merak etme.
Abicim şu ayaklarını sehpanın üzerinden kaldırır mısın? Ferit, şu ayaklarını indirir misin abi? Ya Ferit, indir abicim sehpanın üzerinden şu ayaklarını. Adamlar gelip bana fırça atıyor.
Tamam be tamam.
Bak abicim, erkek arkadaşı falan yok. Kız boşta değil mi?
Abicim boşta. Değilse bile ben senin için döker boşaltırım onu.
Ulan bütün bu nameler şu çarşı izni için değil mi?
Oğlum hayatının gecesini yaşatacağım diyorum sana ya. Çılgın atacaksın.
Ulan kitapsız posta seni.
Yaz. Bütün gece dışarıda olması ordu menfaatinedir diye yaz.
Bütün gece diye yazıyorum.
Bütün gece diye yaz.
Kızlarla diyorum.
Kızlarla de.
Not.
Ne mutlu Türk'üm diyene yaz.
Ne mutlu Türk'üm diyene diye yazıyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk'üm diyene, Türk, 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 Türk.
Onbaşı Mehmet Balcı. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım.
Ne oldu lan?
Çarşı izinleri iptal abicim.
Nasıl?
Ahmet Başçavuş. Yeni bölük komutanı gelene kadar kimseye çarşı izni yok.
Abi peki niye demedim Ferit'in izni ne olacak diye?
Ben ne diyeceğim abi? Herif kendi söyledi işte. Ferit dahil kimseye çarşı izni yok dedi.
Hayret bir şey ya. Abi nasıl bir bölüye düştüm ben ya? Bilmiyor mu lan nişanlımın burada olduğunu? İlla yalvartacak ha.
Ya Cemal Çavuş içmeyeceksin onu, ayağına dökeceksin.
Yok ananın örekesi. Dalga mı geçiyorsun ola?
Aman ya ne halt edersen et, bana ne ya? Kardeşim yorma beni, çekimim var benim ya.
Bağa bak terliksi hayvanat. Bağa öyle kol hareketleri yapma. Bütün hafta üç beş nöbeti yazıyorum sağa. Nizamiye Çavuşu Cemal Eçimoğlu.
Oğlum.
Emredin komutanım.
Filmcilere oyuncu gelecekti bir otobüs. İntikal ettiler mi?
Henüz kimse intikal etmedi komutanım. Şu anda birileri intikal ediyor ama tam intikal edemediler henüz komutanım.
Kapıdan girişte kolaylık gösterin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi arkadaşlar çabuk, çabuk olalım biraz. Evet. Tek sıra halinde dizilin şuraya.
Bu da olmazsa yedim oğlum seni. Yedim yedim bittin ula şerefsizim.
Selam tatlım. Bize iki tam bir tane firari bileti verir misin?
Hayırdır? Gezmeye mi çıkardınız?
Birinci ordudan gönderdiler. Diskodan yeni çıkmış.
Ula zaten kör topal ne bulduysanız bizim böyle getiriyorsunuz. Namusum elle tutulur kimse kalmadı ya.
İstemiyorsan geri götürürüz Las Paşam.
Eyvallah. Ne iş hoca?
Al hocam kağıtları burada.
Ver bakayım, ver evraklarını.
Şşş, psikopatmış oğlum. Hadi bize eyvallah.
Durun ya durun. Daha nereye gidiyorsunuz? Böyle haber vereceğim.
Teslim ettik, bizim işimiz bitti. Hadi.
Ne bu ya? Kurye mi sandınız kendinizi? Durun uşağım. Ulan artist bunların hepsi namussuzum. İzbat değil mi? Alayuni.
Laz mısınız?
He.
Nereye geçeyim ben?
Geç böyle. Geç şuraya.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, tek tek kimlikleri çıkartacaksınız, toplayacağız ancak içeri böyle alırız ablacığım.
Ya iyi de bunları biz sizinle konuşmamış mıydık ya? Ha?
Ama ablacığım alamayız, burası nizamiye.
Ya lütfen biraz yardımcı olun. Gün gidiyor gerçekten.
Bana verilen emirleri yerine getiriyorum ablacığım. Alamam içeri, kusura bakma yani. Derdini bana anlatma abla. Evet arkadaşlar.
Ya şef, kimlik kontrolü falan yapıyorlar ya.
Tamam tamam bırakın. Albay emir verdi geçsinler.
Ay çok sağ olun, çıldıracaktım ben de. Arkadaşlar çabuk, içeri giren sağ tarafta dursun. Sıraya girip geçin şöyle. Hadi çabuk. Şurada sağ tarafta toplanın arkadaşlar. Tek sıra.
Ben hiç kaçırmam Türk filmlerini.
Eyvallah. Seni de oynatalım bir sahnede.
He, bir nöbetçi olmasam ne biçim rol keserim abla. Benim hayatım film. Kadir bir keresinde bizim oraya gelmişti.
Kardeşim sen niye orada duruyorsun? Hadi sıraya.
O inceldi daha.
Ay yenisi eskisi mi var? Kalabalık sahne çekeceğiz. Hadi canım gel. Sana kostüm uyduralım.
Olmaz abla, onu daha bölüye teslim edeceğim. Kıyafet bir sürü işlemi var.
Öf be abi, bir şey de yolunda gitse be.
Allah Allah ya, bunlar da yüz buldu bir kıllısını istiyorlar.
Komutanım, e, bir üsteğmen gelecek İstanbul'dan. Gelince gönderirsin bizim oraya.
Göndeririz göndeririz. Bölüye girmeye mi kaldı anasını satayım.
Arkadaşlar lütfen sallanmayalım. İşimiz çok. Acele edelim.
Sen ne oturuyorsun oraya?
Hadi arkadaşlar.
Kalk bakalım. Geç böyle. Gel gel gel. Gel.
Evet bu tarafa doğru.
Geç otur şuraya.
Tek sıra halinde. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşım sallanmayalım.
Ula bütün nizamiyeyi ben mi düzelteceğim ya?
Emredersiniz komutanım. Gel.
Emredin komutanım.
Yeni bölük komutanı geliyormuş.